Arkadaşlar buraya bir tane kapı koyuyoruz. Kapı koymak için kapı böyle sağ tarafa açılacak buradan. Ve buraya da bir duvar koyuyoruz. Yani şu arayı takrib olarak seksen santim civarına kapıyı ayarlıyoruz. Ee, öncelikle mastarımızı ayarladık. Yukarıdan aşağıya çaktık terazisiyle. Gerekirse tabii şu tuğlanın ucundan da ayrı bir ip beraber çekilebilir. Ufak bir şey olduğu için ona gerek duymadık. Duvara sağlamlaştırmak içerisi için de şöyle içeri üstüne e, iki sırada üç sırada bir daha mukavemetli olsun diye demir koyuyoruz. Ve bu harcın altında kalacak tabii.
Bunu bir de şey yapacağız ya hocam. Bu biraz kuru değil.
Evet, yoğuralım.
Biraz böylesi önemli. Böylesi de. Böylesi önemli hocam. Dibiri önemli değil.
Ha, üstünden harç koyduk mu düzelecek diyoruz.
Birbirine kaç koyduk mu hocam düzelir.
Evet, terazisinde yukarıya doğru gidiyoruz. Arzu eden böyle yukarıdan aşağıya terazisinde bir ip de çekebilir tam onda yukarıya gitmesi için. E, altına az harç koymamızın sebebi ne? İsmail Ustam.
Düzgün olur.
Yani e, şey yapma, hata yapma payı mı azalıyor?
Yani.
Çünkü ne kadar çok harç koyarsan o kadar yamuk yapma ihtimalin var. Doğru mu?
O kadar tuğlayı kaydırma şansın var yani kayar.
Bu boşlukları biz birazdan biraz daha kuruduktan sonra arkadan dolduracağız.
Gidelim ya bunlar bir şey yani.
Ustamızın bunları delmesinin sebebi şu. Ee, buraya direkt çakmaya çalışsa demiri arkadaki fayanslara zarar verip onların düşmesine de sebebiyet verecek. Ama şimdi demirleri direkt buraya e, ufak bir darbeyle beraber onları oraya yerleştirecek.
En sağlıklı oldu.
Ha, buraya çakıp
Böyle dik aşağı, bak böyle dik aşağı çakıp böyle üçü canlı.
heh, e, o daha sağlıklı oluyor.
En sağlıklısı o. Kendini düzeltmeye çalışıyor.
Tabii buraya boydan boya bir şöyle bir mastar çakıldığı zaman daha da çok daha muazzam bir örme şekli ortaya çıkıyor. Bu biraz göz kararı şeklinde bu tarafı götürüyoruz. Ama amaca hizmet ediyor mu? Ediyor. Çünkü bu araya kap koyulacağından dolayı bu zaten içte ayarlanacak. Evet. Ayarlanıyor. Evet, sığdı sığdı.
İstiyor ya.
Tamam. Koymamızın sebebi aşağıya doğru onu bastırmasını sağlamak. Daha mukavemetli olmasını sağlamak.
Sen şey, gel buraya terazi yap.
Büküldü biraz. Tamam.
Bir saniye dur.
Evet. Evet, şimdi burayı yaptık arkadaşlar. Bunun şimdi bir de karşılığını yapıyoruz. Buraya da yine küçük bir duvar örüyoruz. Şöyle dişli aşağıya doğru şöyle bunları koyarak altından üstünden şu şekilde burayı öreceğiz arkadaşlar. Evet, bize şimdi tuğlanın şu kenarları lazım. Evet, şöyle. Tabii elde bunu yaptığınız zaman daha güzel oluyor. Elimize alıp güzel bir şekilde kuruyoruz. Bunları nereye koyuyoruz? Şöyle gördüğünüz gibi şöyle şuraya koyuyoruz.
Plastik kapının şu üstünde bir kayıtı olacak. Üstte şöyle bir kayıt olacak. Burada bu seviyelere de kapının yüksekliği gelecek. Oturtulup köpükle vesaire yerine takılacak. Biraz daha kuruması gerekiyor.